Çağrı üzerine çalışan personel hafta tatili hakkeder mi?
Şimdi geldik çalışma dünyasının en karmaşık konularından birine. Şöyle cevaplayayım. Çağrı üzerine çalışan personellerin hafta tatili hak edişleri bazen yoktur, bazense vardır. Ne demek istiyorum? Anlatayım. Mevzuatın tarif ettiği çağrı üzerine çalışma kurallarına göre işçilerin haftada yirmi otuz saat aralığında çalışmaları gerekir. Uygulamada bu süreler haftanın günlerine farklı şekillerde yayılabildiği gibi bu sürelerin aşıldığı durumlar da olabilir. Bu noktada dikkate almamız gereken asli unsurlar haftalık çalışma saati ve gün sayılarıdır. Her ikisinin ayrı ayrı ve birlikte değerlendirilmesiyle doğru cevaba ulaşabiliriz. Bunu birkaç maddede örneklendirerek açıklamaya çalışalım. A. Çağrı üzerine çalışan personel haftanın altı günü bir fiil çalışıyorsa günde kaç saat çalıştığına bakılmaksızın yedinci günü hafta tatili olarak hak eder. Örneğin haftada altı gün ve günde beş saat çalışan bir personel yedinci günü hafta tatili olarak hak eder ve beş saatlik ücretini alır. Yani personel haftanın altı günü kaç saat çalışma yaptıysa hafta tatilinde o kadar saat ücret karşılığını hak eder. Haftanın bir günü üç, bir günü beş gibi karmaşık sürelerde çalışma yapıldıysa haftalık ortalama çalışma süresinin dikkate alınması bence en doğru yöntem yine. Yani haftalık toplam çalışma süresi bölü haftalık çalışma günü eşittir hafta tatili hak edişi. Çağrı üzerine çalışan işçi hem yirmi otuz saat aralığında hem de haftada altı günden az çalışıyorsa hafta tatili hak edişi olmaz. Örneğin haftada dört gün ve günde beş saat çalışan personelin toplam çalışma günü altı günü bulmadığından ve toplam çalışma süresi de, e, otuz saati aşmadığından hafta tatili hak edişi olmayacaktır. Peki otuz saati aşsaydı hafta tatili hak edişi mi olacaktı? Aslında hayır, olmayacaktı. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun kırk altıncı maddesi şöyle diyor. Bu kanun kapsamına giren iş yerlerinde işçilere tatil gününden önce altmış üçüncü maddeye göre belirlenen iş günlerinde çalışmış olmaları koşulu ile yedi günlük bir zaman dilimi içinde kesintisiz en az yirmi dört saat dinlenme hafta tatili verilir. Yani altmış üçüncü maddeye atıfta bulunuyor. Atıfta bulunduğu altmış üçüncü madde ise şunu söylüyor. Genel bakımdan çalışma süresi haftada en çok kırk beş saattir. Yani hafta tatili hak edilmesi için kırk beş saat ve üzeri çalışma yapılması gerekir. C. Bazı durumlarda çağrı üzerine çalışan personelin çalışması haftalık otuz saat sınırını, hatta haftalık kırk beş saatlik standart çalışma süresini bile aşabilir. Peki böyle bir durumda örneğin çağrı üzerine çalışan personel haftanın beş günü ve günde on saat çalıştığında hafta tatili nasıl hesaplanır?
Sosyal Sigortalar İşlemleri Yönetmeliği'nin yüz birinci maddesi der ki, çalışma süresinin gün, hafta ve ay olarak belirlenmiş süreden fazla olması halinde bu süre dikkate alınarak hesaplanan gün sayısı üzerinden bildirilir. Bu ifadenin açıkça söylediği gibi kısmi süreli veya çağrı üzerine sözleşmeyle çalışan bir personelin çalışma süresi sözleşmede veya mevzuatta yer alan süreleri aşarsa oluşan yeni fiili çalışma süreleri dikkate alınır ve o döneme ait bütün hesaplamalar kısmi süreli veya çağrıya dayalı bir personele göre değil, tam zamanlı çalışan emsal bir perso- personele göre yapılır. Çünkü kısmi süreli çalışmanın sınırları aşılmış ve çalışma artık dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu, Sosyal Sigortalar İşlemleri Yönetmeliği ve Asgari Ücret Yönetmeliği gibi mevzuatların farklı kapsamlarına dahil olmuştur. Sorumuzun cevabına dönersek, çağrı üzerine çalışan personel beş günde elli saatlik bir çalışma yaparsa bir gün değil iki gün hafta tatili hak eder. Çünkü dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun altmış üçüncü maddesi uyarınca genel bakımdan çalışma süresi haftada en çok kırk beş saattir. Bu ifadenin diğer bir alt anlamı ise şudur. Haftada kırk beş saat çalışma yapmış olan bir personel için S G K'ya eksik gün bildiriminde bulunamayız. Eğer bulunursak hem İş Kanunu'nun on üçüncü maddesine hem Sosyal Sigortalar İşlemleri Yönetmeliği'nin yüz birinci maddesine hem de Asgari Ücret Yönetmeliğine aykırı davranmış oluruz. Bu söylemi biraz detaylandıralım. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun on üçüncü maddesi der ki, kısmi süreli iş sözleşmesiyle çalıştırılan işçi, ayrımı haklı kılan bir neden olmadıkça, salt iş sözleşmesinin kısmi süreli olmasından dolayı tam süreli emsal işçiye göre farklı bir işleme tabi tutulamaz. Kısmi süreli çalışan işçinin ücret ve paraya ilişkin bölünebilir menfaatleri tam süreli emsal işçiye göre çalıştığı süreyle orantılı olarak ödenir. Şimdi çağrı üzerine çalışan bir personelle tam zamanlı çalışan bir personel karşılaştırması yaparak konuyu netleştirmeye çalışalım. Bir tarafta tam zamanlı çalışan bir personel yer alırken diğer tarafta çağrıya dayalı bir personel olsun. Her ikisi de haftada beş gün, günde on saat yani haftada elli saat çalışarak bir ayı tamamlamış olsunlar. Birincisi, bu senaryoda tam zamanlı çalışan personelin S G K prim bildirimi otuz gün üzerinden yapılmalı ve haftada, e, beş saat fazla çalışması nedeniyle, yani elli eksi kırk beşten beş saat çalışması nedeniyle yirmi saat mesai çalışması aylık olarak eklenmeli.
İkinci olarak bu durumda çağrıya dayalı çalışan personelin S G K prim bildirimini de otuz gün üzerinden yapmalıyız ve yirmi saatte mesai eklemeliyiz. Aksi halde çağrıya dayalı çalışan personelin S G K bildirimini sadece işe geldiği gün sayısını dikkate alıp yirmi gün üzerinden bildirirsek şu sonuçlar doğar. A. Aynı iş günlerinde ve saatlerinde çalışmış olan iki personelden birisine salt iş sözleşmesinin kısmi süreli olmasından dolayı on gün eksik prim ve maaş ödemesi yaparak bahsettiğimiz dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun on üçüncü maddesine aykırı işlem yapmış oluruz. B. Personele yirmi günlük ücret öderiz ve haftalık veya aylık maksimum çalışma saatini aşmış olan bir personele muhtemelen yirmi günlük ücret ödediğimiz için asgari ücretin de altında kalan maaş ödemesi yaparak asgari ücret yönetmeliğine aykırı işlem yapmış oluruz. C. İşte bu saydığım aynı sebeplerden Sosyal Sigortalar İşlemleri Yönetmeliği'nin yüz birinci maddesine de aykırı işlem yapmış oluruz. Özetleyecek olursak yirmi otuz saat aralığında ve haftada altı günden az çalışan çağrıya dayalı personelin hafta tatili hak edişi olmaz. Haftada altı gün çalışan çağrıya dayalı personel günlük çalışma saatine bakılmaksızın yedinci günü hafta tatili olarak hak eder. Ve çağrıya dayalı personel normal çalışma sürelerini aşmışsa fiilen çalıştığı süreler dikkate alınır. Ne şartlı olursa olsun haftalık kırk beş saat ve üzerinde çalışma yapan personele S G K eksik gün bildirimi yapılamaz ve haftalık kırk beş saati aşan çalışmaları mesai çalışması şeklinde hesaplanarak işleme alınır.